Merhaba arkadaşlar, Emircan Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft P'de e, Survival Games, e, Hunger Games çekiyoruz. Şimdi hemen oda boşmuş, girelim. Girdik arkadaşlar. Ne videolarım çöpe gidiyor arkadaşlar ya. İnşallah bu videoda deathmatch'e kalırım da atarım diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi müthiş müthiş ötesi şeyler aldık. Hemen kaçalım şöyle. Arkadaşlar ikili team inşallah olmaz. Uzun bir yola benziyor. Şimdiden bir adam geliyor. İnşallah onu kesebilirim. Bulaşsam mı ki ona? Yok, hiç bulaşmayacağım ben. Direkt kaçacağım. Na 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 na. Arkadaşlar bu videoda like atmayı unutmayın. Videoya like, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve abone olursanız çok sevinirim ve ayrıca ve ayrıca yorum atmayı da unutmayın. Hmm. Arkadaşlar inşallah kazanırız yani. Şu mırıldanmaya da taktım kafayı ya. Beyler gördüğünüz gibi peşimizde adam geliyor. Maalesef biz kaçacağız. Arkadaşlar e, bu server'ımı isterseniz size e, I P'sini açıklamada koyabilirim. Allah'tan arkadaşlar o biz, adam bizim peşimizi bıraktı. Yoksa kötü olabilirdi. Uf be. Arkadaşlar gördünüz. Zıpladım iki blokluk öteden. Hı hı. Arkadaşlar inşallah bu ma maçta deathmatch'e kalırız da atarım bu videoyu. Adam var zannettim arkadaşlar. İnşallah bu video çıkar ya Allah'ım. Amin. Arkadaşlar bu Messenger olayı için çok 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 özür dilerim. Geri zekalar işte.
Bize çıkan şeyler mi çıktı ya? Kötü oldu. Du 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 du. Arkadaşlar ben de bir de Minecraft biraz kasıyor. O yüzden kusura bakmayın. Ama yine de az kasıyor yani. Ben Minecraft çekiyorum arkadaşlar. Bir videomda da Nebulous çekmiştim. Ee, bu videonun açıklamasında da bu Minecraft P'nin şey, bu Hunger Games'in şeyini bulabilirsiniz. I P'sini. Ben vereceğim. Link olarak. Link olarak değil de normal yazacağım işte açıklamaya. Hmm, hmm. Sonra icatlar bölümü falan gelecek bir videoda dediğim gibi. Arkadaşlar kanalıma abone, like ve abone olmayı unutmayın. E, like atarsanız beni çok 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 sevindirmiş olursunuz. Şuradan gidelim. Arkadaşlar ben Minecraft P'de e, envanter düzeni yapmıyorum çünkü gerek yok. Minecraft P'de özellikle. Normal bilgisayarlarda yapıyorum da. Oraya düşseydik var ya, üzülürdüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam var. Şarkı geçmişti. Bir bakalım. Arkadaşlar o bize gelirse biz bittik. Biz bittik. Oo, güzel şeyler çıktı. İnşallah bize gelmez ya o adam. Git lan. Arkadaşlar merak etmeyin yani. Ben videomda küfür falan etmeyeceğim. Hmm, şuradan yemi alalım. Bunu alalım. Şunu yiyelim. Oradaki adam galiba gitti ya. Kim? Aynen o gitti. Biz yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bu ben daha YouTube'da falan daha ilk icatlar bölümü falan geldiğinde çok eğleneceksiniz. Özellikle bir tane icat buldum. Bir tane şey buldum. Ona da başlayacağım onun serisine. Merak etmeyin. Arkadaşlar inşallah deathmatch'e kalırız ya, ne diyeyim. üç dakika kalmış. Yani yani. Arkadaşlar özellikle kanalıma like atmayı unutmayın ve abone özellikle abone olmayı, evet. Like ve abone olmayın diyorum. Özellikle de like ve abone olmayın diyorum. Evet. Nasıl bir şey lan? Oo, taş kılıç çıktı. Lan taş kılıcı al ha. Şu pantolonu da giyelim. Ee, böyle taş kılıcı alalım. Etrafta adam var mı diye kontrol edelim. Yok, tamam, o zaman yolumuza devam. Na, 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 na. İnşallah kazanırım ya. Amin.
Arkadaşlar yarın da video gelecek. Bildiğiniz üzere okullar açıldı. Birazcık az video gelecek. O yüzden birazcık cam ne şey arkadaşlar. O kadar alışmışım ki hocam demeye. Hocam diyor. Arkadaşlar bir eve bir evle geldik. İnşallah buradan bir tane chest buluruz. Bizim neyimiz eksik? Diamond Sword'umuz ve şeyimiz. Bir tane demir chest plate'imiz. Diamond Sword yapmak biraz zor ya. Çubuk bulacağız. Hmm, bunu alalım. otuz üç tane yemeğimiz var arkadaşlar. Gördüğümüz üzere, gördüğünüz üzere. Minecraft P'yi seviyorum işte. Arkadaşlarla da Minecraft P falan gelecek. Sonra öbür videomdaki Nebus gelecek. Öbür videodan tek Nebus oynadım. Sonra <clears throat> başka oyunlar da gelecek. İki kişilik falan. Yani. Bunu almış mıydık biz? Aynen aldıydık. Oo, chestler yenilenmiş. Chestler yenilenmiş. Hemen bir bakalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar ya inşallah güzel bir yerlere geliriz. Arkadaşlar siz de Burak Oyunda ve Enes Batur'u falan, Ümidi'yi falan izliyorsanız onlar çok güzel kanallar. Ben üçünden en başta N D N G Enes Batur tutuyorum. Sonra da Ümidi'yi tutuyorum. Uf. Sonra da Ümidi'yi tutuyorum. Sonra da Burak Oyun'u tutuyorum. Çünkü Burak Oyun'u pek fazla izlemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu chest'e bakıp kaçacağım. Uf ya. Nereden diamond çıkıyor da çubuk yok. Crafting table yok. Burada hala adam var mı ya? Biz kaçalım. Kaç kişi kaldı ki? Diçmese kaldık evet arkadaşlar. Onları izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi. Lag oldu. Hayır. Arkadaşlar ama o demir sette ve yeniyordum. O durumda bile yeniyordum. Birazcık o zaman kasmıştı. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala like ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.